Efendim? Aa, nasılsın? Seninle konuşmak istediğim bir konu vardı aslında müsaitsen.
Dinliyorum.
Telefonu konuşmasak yüz yüze daha iyi olur.
Tamam. Okey, 8 gibi o zaman. Tamam mı? Ben sana konuşacağım. Görüşürüz. Yine bir şeyden gitmedi bence.
Sen adına araba konusunu hallediyorum. Bu yine istediğini alabiliriz.
Gerçekten mi?
Niye şaşırıyorsun?
Sen meselenin gerçekten araba olduğunu mu zannediyorsun? Mesele canını çok yakma. Mesele benim ne kadar
Ne?
Çi kurê min, çi ye, çi bî? Çi ye, çi ye? Nodî kurê min, nodî kurê min. Nodî kurê min.
Şimdi o kadar çaresizim ki. Ne yapacağımı bilmiyorum. Oktay, biz bu ilişki için çok emek verdik. Sen aileni karşına aldın, yuvanı yıktın. Ben ailemi karşıma aldım, evli bir adamla beraber olduğum için. Her şeyle, herkesle birlikte savaştık. Ve sonunda beraber olmayı başardık ama şimdi sen her şeyi mahvediyorsun. Zeynep'in seni şu kadar sevdiğine inansan ya da tam tersi senin onu sevdiğine, bu kadar kahrolayacağım.
Çi kurê min?
Kenan'dan dolayı tuhaf bir erkeklik usulü hareket Şu an şu dakika Zeynep'le beraber olsam adım gibi biliyorum.
Ve wala bike bexetî de Fatma. Ve wala bike bexetî de keçan. Ve wala bike bexetî de.
Seni seven benim.
Nasıl açılıyor?
Ama artık bence bu kadar. Bu ilişki için daha fazla savaşmayacağım. En kısa sürede de kendime istifa edeceğim.
De. Şuna babacığım.
Tabii ya, yorgunum biraz.
Tete.
Yorulursun kızım.
Ne demek anlamış değilim?
Bak, lafı dolandırma. Senin bir ilişkin var mı?
Hayır, yok benim ilişkim falan. Nereden çıktı?
Bana yalan söyleme. Kenan Acarsu ile ilişki yaşıyormuşsun. Oktay bana her şeyi anlattı.
Oktay mı?
Bu adam benden ne istiyor ya?
No.
Evliyken ayrı, boşandık ayrı. Ona ne benim özel hayatımdan?
Ne demek
Tenge bipim bile.
Bana bak, sen de sürekli Oktay'a çanak tutup durma.
Bak, ortada çocuklarımız olmasa haklısın. Onu hiç ilgilendirmez. Ben de bu kadar üstüne var mı? Ama zorunda olduğumuz iki evladınız var.
Evet ve ben sorumluluklarımın gayet farkındayım anne.
Onun için mi onları bu kadar üzüyorsun, yıpratıyorsun? Ben onların ne kadar arada kaldıklarını görüyorum.
Ha ko ha ko. Va bidi va. Ha?
Bir tek sensin.
Va. Va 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 va. Va baba ki hakuna mu va? Va bidi.
Bak, o adamla ilişkini bitireceksin.
Tüt.
Oktay'la da hemen barışacaksın.
Ha tamam. Var mı başka bir arzun, hemen yerine getireyim, söyle.
Aksi halde torunların perişan olacak. Bak inan, hakkımı helal et.
Ya yeter artık ya. Yeter yeter. Senin torunlarınsa onlar anne, benim de çocuklarım. Sen hiç merak etme, ben ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum. Ayrıca Oktay meselesine gelince sen ne olacak zannediyorsun ben Oktay'la barışınca? Ya huylu huyundan vazgeçer mi? Ne olacak?
Bak kızım, bana söz ver.
Aa, sana söz verdi ya anne. Yıllarca bana ne sözler verdi biliyor musun sen? Bizim aramızda neler olduğundan senin haberin yok. Ya ben artık insanların bana